Tevhid, adalet, hürriyet için
mücadelemiz Allah için. Tevhid, adalet, hürriyet için.
Baskı ve zulüm dinlemeyiz. Hedefe doğru ilerleriz.
Baskı ve zulüm dinlemeyiz. Furkan'ın yiğitleri zulme boyun eğmez. Zalime direnenler bu yolda yenilmez. Bu yolda yenilmez.
Her bir eylem bizi yiğitlerle küffara karşı Allah bizimle.
Engel tanımaz öncülerle. Küffara karşı Allah
birlikte kardeşler.
Furkan'ın yiğitleri
zulme boyun eğmez, zalime direnenler bu yolda yenilmez.
Furkan'ın yiğitleri zulme
Biz ölüm ya zaferdir yeminimiz.
Baş koyduk bu yola, korku bilmeyiz. Ya ölüm ya zaferdir yeminimiz.
Furkan'ın hep birlikte kardeşlerim. Zulme boyun eğmez, zalime direnenler bu yolda bir daha.
Nereden birisi biliyor musun hocam? Ersan Hoca'ya bir söyle.
Furkan'ın yiğitleri zulme bu yolda yenilmez.
Furkan'ın yiğitleri zulme boyun eğmez. Zalime direnenler bu yolda yenilmez. Furkan'ın yiğitleri zulme boyun eğmez. Zalime direnenler bu yolda yenilmez. Bu yolda yenilmez. Bu yolda yenilmez.
Bağlayayım. Ama çekmiyor iyice.